Kovboy Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle iki tane iş makinesini tanıyacağız. İlk önce ilk makinamızı tanıyalım. İşte kazık çakıcı. İşte şimdi kazık çakıcı iş makinesinin parçalarını birleştirelim. Öncelikle kabinini birleştiriyoruz. Evet, şimdi de gövdesini birleştiriyoruz. Şimdi de dönme aparatını birleştirdik. Ve şimdi de tekerini birleştirelim. İşte bu. Şimdi de kazık çakıcının hidroliğini birleştirelim. Şimdi de son parça çakıcıyı birleştirelim. İşte makinamız hazır. Hadi gidelim. Tabii ki nereye? Yakıt almaya. Evet arkadaşlar, şimdi pompayı yakıt deposuna yerleştirelim ve pompaya basalım. Şimdi yakıtımız dolmaya başladı, gördüğünüz gibi harika gidiyor. Ve yakıtımız da doldu. Oley! Şimdi gidelim. Nereye? Tabii ki görevimiz olan kazıkları çakmaya gidelim. İşte kazıklar. Evet, şimdi kazıkları tek tek çakalım. Harika gidiyor kazık çakıcı. İş makinesi kazık çakıcı. Evet, temelin kazıklarını çakıyoruz şimdi. Harika. Oley! Neredeyse bitti. İşte bu. Harikasın dostum. Şimdi gidebiliriz. Nereye? Tabii ki yıkanmaya. Oley! Şimdi köpüğümüzü sıkalım. Evet, bütün kirli yerlerimize köpüğü sıkıyoruz. Ve şimdi de fırçayla bir şöyle yıkayalım. Ve şimdi de su tutalım. Oley! Harika dostum. İşte bu. Neredeyse bitmek üzere. Oley! Tertemiz oldum. Şimdi gidip dinlenebilirim. Harika gidiyor değil mi arkadaşlar? Şimdi sırada ikinci makinamız. Tabii ki yandan damperli kamyon. Şimdi yandan damperli kamyonun parçalarını birleştirelim. İlk önce kabinini birleştirelim. Ve şimdi de tekerlerini birleştirelim. Şimdi de damperini birleştirelim. Şimdi de kasasını birleştirelim. Ve yandaki kapağını birleştirelim. Ve deposu. İşte bu. Yandan damperli kamyonumuz da hazır. Şimdi gidebiliriz. Tabii ki nereye? Yakıt almaya. Harika gidiyor. Şimdi yakıtımızı alabiliriz. Önce pompayı depoya yerleştirelim ve pompaya basalım. İşte bu kadar.
Harikasın dostum. Neredeyse depoda olmak üzere. Ve depo doldu. Şimdi gidelim tabii ki de görevimizi yapmaya. Keresteleri ve şeyleri, demirleri yıkalım ve hazırlayalım. İşte bu harika. Gördüğünüz gibi temelini hazırladık. Ve şimdi gidebiliriz. Nereye? Tabii ki yıkanmaya. Hadi dostum, bıcı bıcı yapalım, yıkanalım. Şimdi kirli yerlerimize iyice köpüğü sıkalım. Şimdi de fırçayla fırçalayalım. Harikasın dostum. İşte bu. Şimdi bir de su tutsunlar. Evet dostum, harika gidiyor. Neredeyse temizlenmek üzereyim. İşte bu harika. Evet, şimdi gidebilirim. Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın.